Bugün pazar diyor.
Hı?
Bugün pazarmış, ihbar geliyormuş. Millet şikayet ediyormuş.
Al işte. Uyuyacaklar bazıları ya, bazı Müslümanlar sesten rahatsız oluyorlar. Şu dış sesi kapatırım. Dış sesini kapatırım. Yok yok, tamam tamam. Tamam tamam. Dış sesi kapatırım. Evet. Evet. Tamam. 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 Yok konuşuyoruz, tamam, bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Tamam konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi onlar uyuya dursun. Ne mutlu ki ölüm var. Ne mutlu ki cehennem var.